Bugün Allah'ın bize emanet ettiği bir değerden bahsedeceğiz inşallah. Kadından bahsedeceğiz. Öyle bir algı var ki sanki İslam kadını erkeğe göre ikinci planda bırakmış. Kadınlar İslam'la beraber yozlaşmış. Kadınlar İslam'la beraber asimile edilmiş gibi bir algı var. Öncesinde İslam'dan önce dünyadaki kadının halinden kesitler vereceğiz. Daha sonra da İslam'ın gelmesiyle beraber kadının ne kadar bir değerli varlık olduğundan bahsedeceğiz inşallah. Dünya tarihine baktığımız zaman dünyanın en kalabalık toplumlarından bir tanesi Çin. İslam'dan önce, milattan önce 551 yılında Konfüçyüs diye hepimiz duymuşuzdur. Hani bir söz söyleriz, Konfüçyüs demiş ya diye başlarız ya. Onun kurduğu Konfüçyüzm diye bir din var. Bu dinin mensuplarına göre kadın alınıp satılan bir eşya. Hani pazara gidiyoruz bir eşya alıyoruz, markete gidiyoruz bir eşya alıyoruz, eve gidiyoruz bir eşya alıyoruz ya. O eşyadan farksız. O dine göre kadın bu kadar basit bir şey. Ve hatta o kadar değersiz bir şey ki isim dahi koymaya önemsemiyorlar. Herhangi bir rakam 1, 2, 3. Kadın bu kadar onların gözünde değersiz. Bu bir din ve hala Çin'de ve Japonya'da bu Konfüçyüzm'ü devam ettiren bir topluluk var. Yine bunların kız çocuğu olduğu zaman bu dine mensup olan kişilerin kız çocukları olduğu zaman çarşıya götürüyorlar ve ucuza satmaya çalışıyorlar. Ucuza satmaya çalışıyorlar. Eğer ki bu kız çocuğunu satamazlarsa ne yapıyorlar? Bir yolcuya, bir kervana, bir gelip geçen birilerine hediye ediyorlar. Yani kız çocuğu onlar için de bir utanç kaynağı neredeyse. Çünkü kadının onlar için hiçbir değeri yok. Daha sonra yine Avrupa'nın medeniyeti dediğimiz Avrupa'ya bakalım. Yunanlılardan bahsedelim. Kadın bunlar için sosyal haklardan mahrum. Eski İslam'dan önceki dönemlerden bahsediyoruz. Yunan mitolojisinde onların inanışına göre kadın bütün sosyal haklarından mahrum. Yine kadın çarşı ve pazarda döküntü, çöplük malı gibi basit bir meta olarak kabul ediliyor. Yani çöp. Kadın olsa ne, olmasa ne diyorlar. Bazı topluluklara göre kadın sadece cinsel bir obje. Bazılarına göre sadece çocuk yapabileceğimiz taşıyıcı bir beden. Bazılarına göre kadın işte var olsa da bir dert, olmasa da ayrı bir şey. Birçok İslam'dan önceki görüşe göre birçok topluluklar kadına böyle hiçbir değer vermiyorlar.
İşte hani Yunan'ın böyle ünlü bilim adamları var ya, filozofları. İşte Sokrates diyor ki erkekler siyasete, kadınlar eve. Hani günümüzde diyorlar ya hep İslam kadını eve sokuyor. İslam kadını böyle evde tutmaya mecbur bırakıyor diye. Aslında İslam onu söylemiyor. Birazdan İslam'la beraber kadının nasıl bir güneş gibi doğduğunu da bahsedeceğiz ama işte Yunanlara göre Yunan'ın en büyük filozofları böyle diyor. Kadınlar diyor evde, erkekler siyasette. Çünkü onlar için en büyük şey siyasetti. Ve yine Aristo da, yine Yunanların büyük düşünürlerden Aristo da diyor ki erkekle kadının ilişkisi efendiyle köle gibidir diyor. Yani bir efendiyle köle arasında nasıl bir mesafe varsa kadınla erkeğin arasındaki mesafe de budur diyor. Yani kadını bir köleden daha üstün bir şey görmüyor. Yine kendilerine dünyanın medeniyetin beşiği diyen, en medeni toplum olarak o dönemlerde gören, en gelişmiş ülke olarak gören Romalılar, meşhur Romalılar. Bakalım onlar kadınlara nasıl bir değer veriyorlarmış. Baba çocuğun yaşayıp yaşamayacağına karar veriyor. Yani Romalılarda bütün hakimiyet erkeğin. Başka hiç kimsenin bir söz hakkı yok. Kadının dahi söz hakkı yok. Ve çocukları olduğu zaman da çocuklarının yaşayıp yaşamayacağına baba karar veriyor. Düşünün, bir çocuğunuz oluyor. Bu yaşasın mı yaşamasın mı? Ve bunu nasıl test ediyorlar? Doğan çocuğu gidiyorlar babanın ayaklarının önüne bırakıyorlar. Baba eğer ki alırsa onu kabul ediyor. Eğer ki almazsa işte umumi yerlere veya bir heykellerin boşluklarına bırakıyorlar. Oradan birileri alırsa alıyor, almazsa orada kalıyor çocuk. Bu erkekse birileri alıyor. Ama eğer ki bu kız çocuğuysa kimse almıyor. Kimse almıyor. Hani baktığımız zaman hep Araplar, hep bu algı var. Araplar kızları gömüyorlarmış. Arap şöyle böyle. Ama bunlardan hiç bahseden yok. Hiç kimse çıkıp da ya Romalılar böyle yapıyormuş, Yunanlılar böyle yapıyormuş, Çinliler böyle yapıyormuş. İşte bunun arkasından savunan yok hiç. Yahudilere göre de kadınların yaratıldığı günden kıyamete kadar lanetli olduğu şeklindedir. Onlar kadını lanetli olarak görüyorlar. Niye? İşte onlara göre Hazreti Adem Aleyhisselam'ı Hazreti Havva kandırmış. Onun kandırmasıyla lanetlenmiştir ve kıyamete kadar lanetlenmiştir. O yüzden Yahudilerde de kadın hep ikinci planda kalmıştır. Yahudilerin döneminde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın daha gelmeden Medine dönemlerinde henüz Medine, Medine olmamış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketiyle, rahmetiyle tanışmamış. İslam daha yeryüzüne gelmemiş. O dönemlerde Yesrib adında olan Medine, oranın Yahudilerinden bir lideri var.
Liderin ismi de Fitrun. Oranın reisi olarak geçiyor. Bunun öyle bir adet haline getiriyorlar ki bunları. Kadınları öyle bir böyle aşağıtılıcı bir duruma düşürüyorlar ki, tabii hoş bir şey değil ama bu anlatacağım. Bir kadın evleneceği zaman kocasıyla zifaf gecesine girmeden bu Fitrun dediğimiz kişiyle girmesi gerekiyor. Kadın onlar için böyle bir şey yani hiç bir önemi yok bazı şeylerin. Bu böyle bir adet olarak gelmiş. İşte Hazreç kabilesi de var biliyorsunuz, Efendimiz döneminde hep anlatıyoruz. Bunlar da buna hep mensup olmuşlar. Bunlar da buna dahil olmuşlar. Evs kabilesi de hep buna dahil olmuş yıllarca. İslam oraya gelene kadar böyle çirkin bir adetle devam etmişler. Ve Hristiyanlara gelelim. Onların İslam güneşi yeryüzüne doğmadan önce kadınlara nasıl davrandıklarına bakalım. Onlar da kendi aralarında böyle bazen toplantılar yapıyorlar. Diyorlar ki kadın nedir? Kadının erkekteki gibi bir ruhu var mıdır acaba? Tartıştıkları konuya bak. Yoksa kadının bir ruhu yoktur da bir ceset midir, beden midir sadece? Bedenden ibaret midir? Ve şu kararı alıyorlar. Kadının bir ruhu yoktur. Kadın bir bedendir sadece. Cesetten oluşan ruhsuz bir bedendir diyorlar. Yani kadını bu kadar aşağılık görüyorlar. Bu kadar altta görüyorlar. Fesat ve fitnenin kaynağıdır diyorlar. Erkeği yasak ağaca götürür. Hristiyanlar da bu şekilde, yani erkeği günaha götürür diyorlar. İşte milattan sonra yine din adamları toplandığı zaman yine ruhu var mıdır, yok mudur, ceset midir diye hep bu yönde tartışıyorlar. Baktığımız zaman 1900'lü 19. yüzyıla kadar bu adetlerin hepsi böyle devam etmiş. 19. yüzyıla kadar İslam geldikten sonra bile bu toplumların birçoğunda kadın yine değersiz olarak kalmış. Ki İngiltere'de 1970'li yıllara kadar kadına değer bile verilmiyordu. Ama İslam geldiği zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberliğini ilan ediyor. Allah tarafından vahiy geldikten sonra ve kadın hakkında yeni bir dönem başlıyor. Kadının bütün hakları aslında o zaman veriliyor. Seçme hakkı, seçilme hakkı, söz hakkı, miras hakkı, konuşma hakkı, toplum içinde bulunma hakkı. Şimdi Araplara cahiliye dönemine geldiğimiz zaman hepimiz biliyoruz ki kız çocukları onlar için de bir utanç kaynağıydı ve birden fazla kız çocukları varsa genellikle diri diri gömme yoluna gidiyorlardı. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Enes bin Malik tarafından nakledildiğine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Bana dünya nimetlerinden, yani dünyadaki verilen nimetlerden kadın ve güzel koku sevdirildi. Namaz ise gözümün nuru kılındı diyor.
Diğer bir hadis-i şerifte de Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Sizin en hayırlınız hanımlarına karşı en iyi davrananınızdır diyor. Yani kadınlarınıza zulmetmeyin. Sizin ondan bir üstünlüğünüz yok. Evet, evin geçimini sağlıyor olabiliriz. Ama dışarıda yediklerinizden onlara da yedirin. Kendi giydiklerinizden onlara da giydirin. Kendi tattığınız bazı şeylerden onlara da tattırın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna teşvik ediyor. Ve hatta veda haccı için yola çıktıklarında Enceşe diye birisi var. Böyle güzel nameler söylüyor, güzel şiirler söylüyor. Kervanı böyle tabiri caizse hani gaza getiriyor. Yusuf Hocam ilahi söylüyor, burada hani bir gaza geliyoruz ya. O Enceşe de o kervan hac yolundaki veda hutbesine giderken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle güzel sözler, şiirler, nameler söylerken böyle bir herkes bir galyana geliyor. Develerin bile yürüyüşü değişiyor artık. Develer bile böyle aşka geliyor ve develer yürüdükçe daha fazla sallandıkça işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleri veya diğer hanımlar develerin üstünde böyle daha fazla sallanınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ki yeter, sakin diyor. Kristalleri kıracaksınız diyor. Kristallere zarar vereceksiniz diyor. Kadınlara bakış açısındaki inceliği görüyor musunuz? Yani diyor ki kadınlar narindir. Kadınlar zariftir. Kadınlar kırılgandır. Onları kırmayın diyor. Onları incitmeyin diyor. Yani bir devenin dahi onu sarsması bile bu kadını kırar diyor. Böyle bir düşüncedeki olan bir peygamberin ümmeti nasıl olur da kadını ikinci plana atabilir? Nasıl kadına zulmedebilir? Nasıl kadına eziyet edebilir? Böyle bir fikir olabilir mi Müslümanda? Olamaz. Müslüman kadına değer verendir. Müslüman kadını baş üstünde tutandır. Eğer ki bizler erkek olarak eşlerimizi baş üstünde tutmuyorsak, onlara gerekli değeri, gerekli güzelliği veremiyorsak, işte o zaman vay halimize vay. Hani erkekliğimize yazık diyorlar ya, değil mi Burhan Hocam? O zaman bizim erkekliğimize yazıklar olsun. Biz onlara hayatta biz evin reisiyiz, biz evin lideriyiz diye onları ikinci plana atmayacağız. Hani diyorlar ya kadın çiçektir sulayacağız. Biz onları sevgiyle sulamamız lazım. Böyle odun gibi olmayacağız değil mi Hasan? He? Olmayacağız. İşte Efendimiz öyle buyuruyor. Giydiklerinizden giydirin. Biz parayı biz kazanıyoruz. Dışarıda güzel bir yemek yiyoruz. Değil mi? Gidiyoruz bir yere. Bir gün ya bugün de kendime bir ziyafet çekeyim. Eğer ki biz o ziyafeti dışarıda çekiyoruz da eşimiz evde ne varsa onu yiyorsa işte kıyamet günü vay halimize vay.
Vay halimize vay. Biz onların hangi hakkını yiyorsak öbür tarafta onlara da bu hesabı zor veririz arkadaşlar. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eşlerine ve ümmetin kadınlarına ne kadar değer vermiş ise biz de eşlerimize ve ümmetin kadınlarına o kadar değer vereceğiz. Ki Allahu Teala birçok ayette ayırmıyor. Diyor ki işte mümin erkeklere söyle gözlerini haramdan sakınsınlar. Ve hemen arkasındaki ayette mümin kadınlara söyle gözünü haramdan sakınsınlar. Bak, ayırt etmiyor. İkisine diyor ki ikisi de gözünü haramdan sakınsın. Erkek olarak hani şunu söyleyebiliriz ki gözü başkasının namusunda olanın kendi namusunda da başkasının gözü vardır. Biz önce bunu bir unutmamamız gerekiyor. Bizim evde helal eşlerimiz varken gözümüz dışarıdakilere bakmaması lazım. Bir erkeğin en büyük edebi, hayası bu olması gerekiyor. Yani zinadan bir defa sakınması gerekiyor. Gözünü de bundan sakınması gerekiyor bir defa. Göz görmezse gönül de zaten katlanmaz. Ömer hocamın orada dikkatini çeken bir şeyler var. Gülüyor sürekli ama. Hocam, Uğur mu güldürdü? Tabii kadın deyince, eşlerinize böyle davranın deyince herkes bir düşünüyor tabii. Bazen hani diyor ya ben taş fırın erkeğiyim. İslam'da taş fırın erkeği diye bir şey yok arkadaşlar. Biz Müslümansak kalbimizde her şeye karşı merhamet, rahmet olacak. Her şeye karşı ince düşüneceğiz. Eşlerimize de yeri geldiğince böyle latifeler yapacağız. Güzel hediyeler alacağız. Bunlara bir adetmiş gibi değil tabii. Sevgililer gününe gidin bir hediye alın demiyoruz. Veya işte ne bileyim bir kadınlar gününü özel hale getirin demiyoruz. Müslüman için her gün bugünlerdir. Her gün özeldir. Biz eşlerimize güzel davranacağız ki onlar da biz eve geldiğimiz zaman bizlere güzel güler yüz gösterecek. Onlar da bize saygı gösterecek. Bu böyle gidecek. Hazreti Ömer'e hani radıyallahu anh kendisi buyuruyor ya, kişinin sahip olabileceği en hayırlı hazineyi sana söyleyeyim mi? Hazreti Ömer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Dedikten sonra saliha yani iyi huylu bir kadını tarif etmişti Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Sana dünyada en hayırlı hazineyi söyleyeyim mi? Ve arkasından saliha yani iyi huylu bir kadını tarif etmiş. Ve Allah Resulü kocası yüzüne baktığında ona huzur veren, ondan bir şey istediğinde yerine getiren ve kocasının yokluğunda onun saygınlığını koruyan iyi, saliha bir kadındır diyor. Rabbim burada bekar kardeşlerim varsa hepsine saliha, güler yüzlü, güler huylu eşler nasip etsin.
Evli kardeşlerim varsa çocuklarını salih ve salihalardan eylesin inşallah. Rabbim ümmeti Muhammed'in tüm kızlarını salihalardan eylesin. Tüm erkeklerini de o saliha kızlara yakışır eşler nasip etsin. Biz erkekleri de eşlerine karşı merhametli ve duyarlı eylesin inşallah. Yoksa aile saadeti her şey. Aile saadeti yoksa işimiz de yok. Aile saadeti yoksa huzurumuz da yok. Eve gittiğimiz zaman hadi şunu hazırla, hadi bunu yap. Yardımlaşacağız değil mi Ömer Hocam? Gerekirse evi süpüreceğiz. Ya bunlar böyle şey geliyor, komik geliyor, gülüyoruz ama bizim eşlerimiz bizim çamaşırlarımızı yıkamak zorunda değil. Bizim eşlerimiz çocuklara bakmak zorunda değil. Bizim eşlerimiz yemek yapmak zorunda değil. <laughs> Keselim mi burayı? Ama bunlar Hazreti Ömer radıyallahu anh öyle diyor. Eğer ki onlar size bu hizmetleri yapıyorsa bu size Allah'ın bir lütfu. Onların verdiği kolaylık. Evet, bu videodan sonra çok şey değişecek. Öyle diyorlar.
Abi videoyu kesseydik devam etseydik abi.
Devam edin.
Videoyu kesseydik bari.
Yok, videoyu kesmek yok. Devam. Böyle neyse o.
Berat'tan
Neyse o inşallah. Ama bu iş böyle. Niye? Çünkü baktığımız zaman ne diyor? İşte Müslüman kadınları yıllarca okumadı. Niye okumadı? Hep bu cahilleştirildiğimizden dolayı. Okusun ama İslam çerçevesinde. Müslüman işte İslam'ı yaşayanlar kadınlar çalışmasın. Hayır, çalışsın ama İslam çerçevesinde. İslam çerçevesinde çalışsınlar. Bir şey mi oldu hocam? Öyle mi diyorlar? Sıkıştılar. Şimdi
Cübbeli hocadan konuşacağım şimdi ben de olmaz yani.
yok. Buradaki herkes de sıkışıyor. Tabii böyle bir adetlerimiz yok demek ki. Böyle bir alışkanlıklarımız yok. Belli ki hepimizin hanımları da belki bu videoyu izleyecek. Sonra diyecekler ki gel bakalım otur. Hoca ne anlatıyor? <laughs> Değil mi Ahmet?
hocam zaten kabulünü iptal edecek, yok abi.
<laughs> Yok. O zaman yanlış yapmış oluruz tabii. Doğruyu bileceğiz biz. Yani daha önce annelerimizden bahsettik. Annelerin, babaların geçen hafta ondan bahsettik değil mi? Anne babanın kutsallığından bahsettik. Bizim işlerimiz, eşlerimiz de anne değil mi? Biz de babayız. Babalık duygusuna geldiğimiz zaman ben babayım diyoruz. Evladımıza annesine göstermesi gereken saygı geldiği zaman o senin annen, ona saygı göstereceksin diyoruz. Ama biz karı koca ilişkisine geldiği zaman ben taş fırınım diyoruz. Ben ne dersem o olur diyoruz değil mi Yakup? Öyle değil işte. Evet. Öyle değil, öyle olmuyor. Bir kadın bazen kocasının cennete girmesine vesile oluyor. Bazen de cehenneme girmesine vesile oluyor. Bir erkek de öyle. Eşinin bazen cennete girmesine, bazen de cehenneme girmesine vesile oluyor. Hangimiz kötü bir eşe sabredersek kötü bir eşe sabredersek bu bizim cennete girmemize bir vesiledir bu sabrın karşılığı. Hangimizin eşi de biz ona zulmettiğimiz halde bize sabrediyorsa bu da onun cennete girmesine bir vesiledir. Ama Rabbim böyle musibetlerle birbirimize sabretmek yerine sevgi ve muhabbet çerçevesinde eşlerimizle beraber hani cennete girmeyi nasip etsin.
Amin.
Geçen hafta Yusuf Hoca'ya birisi sormuştu. Cennete girdiğimiz zaman eşlerimize Burhan sormuştu. Demek ki Burhan Hoca istiyor cennette de eşiyle olmayı. Hepimiz istiyoruz tabii. O ayrı bir konu. Ne dedi Yusuf Hocam? Eğer ki siz cennete girmeyi hak ederseniz ve orada da eşiniz de cennete girmeyi hak ederse ve şöyle bir hakkınız var diyor. Ya Rabbi ben cennette huri olarak eşimi istiyorum. Böyle bir hakkımız var. Eğer ki seviyorsak eşlerimizi onlara da bu dünyadaki ibadetlerini yapmaya teşvik edelim. Biz de yapalım tabii. Ve cennette de inşallah onlarla beraber olalım. Rabbim hem bu dünyamızı hem de ahiretimizi hayırlı eylesin.